Ben hep sokaklardayım, insanlarla beraberim. Klasik bir söz vardır. Siyasetçiler sırça köşkte yaşar diye. Hiç köşke de çıkmadım, hiç yukarıya da tırmanmadım. Sokaktan eve varmadım ki yeniden sokağa varayım. Dolayısıyla Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu şartları, sokakların, evlerin, mutfakların, emeklinin, dar gelirlinin gittikçe yangın yerine dönüştüğü bir yerde bütün bu gerçekleri halkımızla beraber yaşayan bir insanım. Bu kadar vurdum duymazlığı, körlüğü ilk kez bu iktidarda gördük. Şu an sektörel bazda, ticari anlamda, iktisadi dünyamızda, yani Türkiye'nin iktisadi gelişmesinde büyük bir durgunluk, kimi sektörlerde dibe vurma, bazı sektörlerde umudu kesme noktalarına varmış durumdayız. Hükümet sadece seyrediyor. İlgili sektörlerle ilgili oturup konuşmak yerine, çare bulmak yerine, Mısır'a giden fabrikaları geri döndürmek yerine, milli servetimizin dışarıya akmasını önlemek adına hükümet kılını bile kıpırdatmıyor. Mesela dün en az altı yedi fabrika sahibiyle, üretim sahibiyle görüştüm. Tekstil. Neden tekstil diyorum? Çünkü tekstil Türkiye'nin ihracatında önemli bir paya sahip. Nereden bakarsanız bakın, ilk üç, üç kalem arasında Türkiye tekstili sayabilir. Ancak şu anda tekstil yerle bir. Sektörün içinde bulunan aktörlerin çoğu dışarıya adım atmak, başka ülkelerde kendilerini var etmek ve üretmek gibi bir düşünceye sahipler. Birçoğu da zaten fabrikasını taşımış vaziyette. Neden? Çünkü Türkiye'de üretim pahalılaştı. Siz dünyadaki aynı sektördeki aktörlerle rekabet edemez haldesiniz. Çin tişörtü, normal bir tişörtü üç dolara, iki dolara, bir buçuk dolara satarken siz burada bir tişörtü on beş yirmi dolara mal ediyorsunuz. Ondan sonra da dünyayla rekabet edemezsiniz. Türkiye derhal, ülke yönetenlerin bundan haberi var mı? Bana dediler ki var. Varsa zaten apayrı bir tuhaflık, yoksa da zaten tuhaflık. Yani ülke yönetenler size gelir getiren, dışarıdan döviz getiren, içeride istihdam sağlayan Ve kazancı, K D V'si bol bir sektörü nasıl olur da siz yok sayarsınız, görmezden gelirsiniz? Aynı şeyler diğer sektörde de kendisini göstermeye başladı. Türkiye daralmaya başladı. Tuz kokmaya başladı. Neden? Çünkü Türkiye kötü yönetiliyor. Türkiye gerçekten çiftlik gibi yönetiliyor. Türkiye bir adamın ağzına bakacak kadar küçük bir ülke değildir. Türkiye ortak akılla yönetilmelidir. Türkiye rasyonel yönetilmelidir. Türkiye akılcı yönetilmelidir. Gerçekler ışığında yönetilmelidir. Dünyada olup bitenlere kör bakarak apayrı bir dünya Türkiye'de oluşturamazsınız. Kendinizi bambaşka bir masalla milletin önüne koyamazsınız. Yanlış yönetiyorsunuz. Akıl dışı yönetiyorsunuz. Bilim dışı yönetiyorsunuz.